Pek çok yapının kusursuz bir şekilde bir araya getirilmesiyle oluşan insan vücudunda gizemli yolculuk. Yaşamın devamını sağlayan koruyucu hekimlik uygulamaları. Organizmanın yapısını bozan yaşam tarzı, çevresel faktörler ve biyomedikal uygulamalar. En yeni geliştirilen tedavi yöntemleri. Hepsi ve daha fazlası her perşembe sağlık söyleşilerinde.
Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Söyleşileri programı ile Eğitim Tokat T V ekranlarında yine beraberiz. Ben Eyüp Sezer. Bugün çok kıymetli konuğum nöroloji hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Dürdane Bekar Aksoy ile halk arasında M S olarak da bilinen multiple sklerozu konuşacağız. Evet Dürdane Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ee, ben bin dokuz yüz doksan dört İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesinden, Çapa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Sonrasında Sivas Cumhuriyet Üniversitesi e, Tıp Fakültesi'nde nöroloji ihtisasımı bitirdikten sonra e, Amerika'da Akron, Ohio'da e, nöroradyoloji rotasyonumu tamamladım. Onun arkasından Sivas Numune Hastanesi, Tokat Devlet Hastanesi, e, Tokat Medical Park Hastanelerinde nöroloji uzmanı olarak çalışmaya devam ettim. E, iki bin on yılından itibaren e, Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tıp Fakültesindeyim. iki bin on beş yılında doçent, iki bin yirmi yılında da profesör oldum. E, M S'le uğraşmaya da iki bin on beş yılından sonra başladım. E, çünkü birçok M S hastamız vardı ve onlar için daha fazla e, neler yapabiliriz konusuna kafa yormaya başlamıştım. E, o zamandan itibaren de özellikle olarak da multiple skleroz hastalarıyla daha yakından ilgilenmekteyim.
Evet, evet hocam çok e, güzel ve e, e, uzun bir e, akademik kariyeriniz e, süresince e, sonuçta Tokat'a hizmet etme noktasında çok önemli e, başarılar sunuyorsunuz.
Evet, evet.
E, teşekkür ederiz e, programımıza katıldığınız için öncelikle. Evet hocam, e, multiple sklerozu konuşacağız dedik.
Ben teşekkür ederim.
Nedir multiple skleroz?
E, multiple skleroz, yani halk arasında ve genel olarak bizim de e, konuştuğumuz M S, merkezi sinir sisteminin bir bağışıklık hastalığıdır. Merkezi sinir sisteminden biraz bahsedecek olursak, beynimiz ve omuriliğimiz içerisindeki bütün sinir hücrelerini ve bunların bağlantılarını içeren bir sistem. Bağışıklık sistemi de yine hani vücudumuzu mikroplar olsun, bakteriler olsun, virüsler olsun dış etkenlere karşı koruyan ve vücudumuzu ayakta tutan bir başka sistem. Bağışıklık sisteminin şu an tam olarak nedenini bilmediğimiz bir şekilde yanlış çalışması sonucu bağışıklık sistemi hücreleri vücudumuzdaki sinir hücrelerinin etrafındaki sinir hücrelerinin kılıfları dediğimiz miyelin kılıfına bir saldırısı olur. Miyelin kılıfından da hemen kısaca bahsedeyim. Hı hı. Sinir hücrelerinin etrafı aynı bakır tellerin etrafındaki plastik şeyler gibi, koruyucular gibi miyelin kılıfı tarafından sarılmıştır. Bu
Hocam pardon, kusura bakmayın kesiyorum ama şimdi Öğrencilerimiz eğer bu konuyu dinliyorsalar, ben de o miyelin kılıfı anlatırken aynı kablo, bakır kablonun çevresini saran plastik kablolar gibi anlatıyorum.
Hı hı, hı hı. Aynen aynen.
Şu anda eminim ki dikkatlerini çekmiştir.
Aynen. Ee, çünkü biz de hastalarımızı aynı şekilde anlatıyoruz.
Evet.
Çünkü çok daha kolay anlıyorlar. Yani miyelin ne? Niye miyelin çok önemli? Miyelinde bir şey olsa ne olur falan.
Evet.
Ama öyle değil. Miyelin çok önemli. Yani miyelinin hasarı demek sinirin hasarı demek. Çünkü zaten M S'in ilerleyen dönemlerinde nöronun, yani sinirin kendi de haraplanmaya başlıyor. Ama başlangıçta hani miyelin hasarıyla başladığını söylemek hiç yanlış olmaz. Doğrusu bu şekilde.
Evet.
Daha sonra yani bu bağışık hücreler niye sinir sistemimizdeki miyeline hasar veriyor? Ee, ve niye kafaları karışıyor? O aslında tam olarak da anladığımız bir şey değil. Bir takım teorilerde var. Ama M S e, kısaca özetlersek bağışıklık sistemimizin, yani otoimmün deriz, e, miyelin kılıfına karşı e, bir saldırıda bulunduğu e, süregen bir hastalıktır. Yani kronik bir hastalıktır. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet. Evet, evet, evet hocam. Yani kafamızdaki o multiple skleroz yani M S hastalığının ne olduğu konusuna çok önemli bir açıklık getirdiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Zaten de şey denir, hani M S için demiyelinizan hastalık, yani miyelini bozan hastalık diye.
Demiyelinizan. Evet, mi D, D olumsuzluk örneği ve demiyelinizan hastalık.
Evet, demiyelinizan hastalık denir.
Evet, evet. Hocam aslında siz bahsettiniz ama bu hastalığın belirtileri, neden şey nedenleri konusunda aslında sebepler konusunda biraz sıkıntı, ne olduğu bilinmiyor. Ama bu konuda bir açıklama yapabilir misiniz?
Aynen öyle. Tabii tabii bazı teoriler var. Ee, şöyle ki, evet, bağışıklık sistemimizin bu şekilde kafasının karışmasını ve yanlış çalışmasını e, bazı şeylere bağlamış çalışmacılar, yani araştırmacılar. Bunların başında bazı genetik faktörler geliyor. Yani birebir genetik bir, yani genetik Mendel yasalarına göre çalışan bir hastalık değil. Ama genetik yönü var. Birincisi bu. İkincisi çevresel faktörler. Bunlar da bulunmuş. Ee, şöyle ki ekvatordan yukarı doğru, kuzeye doğru gidildikçe, her iki tarafa doğru daha doğrusu gidildikçe M S insidansı artıyor. Yani sıklığı artıyor. O yüzden mesela bizim ülkemizde, Türkiye'de, hatta Türkiye'nin kuzeyinde, hani bizim gibi Tokat gibi şehirlerde güneyine göre bile daha fazla.
Hı hı. Hı.
Kuzey Amerika, Kuzey Avrupa, Kanada, buralarda hani çevresel faktörler, tam olarak bilmediğimiz çevresel faktörlerden dolayı daha sık.
Manyetik alanlarla alakalı olan bir durum o çekim gücüyle.
Bu da söylenebiliyor. Bir de gün ışığıyla ilişkili, D vitaminiyle çünkü bağlantı kurulmuş.
Gün ışığı.
Özellikle yapılan çalışmalarda, özellikle kadınlarda yapılan çalışmada D vitamini eksikliğinin M S'e yatkınlık sağladığına dair çok şey çalışmalar var. Yani çok ciddi bilimsel çalışmalar var. İkincisi, M S hastalarında D vitamininin düşüklüğü de M S'in daha kötü gitmesine neden olabiliyor. Yani işin içinde bir de D vitamini var.
Evet.
Bir diğer faktörümüz bazı virüsler sorumlu tutulmuş ve bununla ilgili de şeyler var. İşte Epstein-Barr virüsü dediğimiz, sitomegalovirüs dediğimiz ve birkaç başka D N A virüsleri var. Bunlarla da ilgili hani bu virüsleri geçirmiş hastalarda M S'in biraz daha sık olduğunu gözden, gözlemişler. Bir başka çok önemli faktör sigara. Sigara içenlerde M S'in daha sık olduğu görülmüş. Hatta yine M S tanısı almış ve E, inatlaşarak sigara içmeye devam etmiş hastalarda M S'in daha kötü gittiği, daha kötü prognozlu M S'e geçiş yaptığı gösterilmiş.
Evet hocam, sigaranın e, toplumda herhalde etkilemediği, insanı etkilemediği hiçbir nokta yok.
Yok gibi gerçekten.
E, bu program sonrasında halkımıza özellikle M S'i de çok önemli etkileyen faktörlerden bir tanesi olduğunu da duyurmamız e, gerekiyor.
Kesinlikle. Yani biz tanı koyar koymaz hemen sorarız, sigara içiyor musun? İçiyorum diyen olursa bugünden itibaren kesinlikle bırakıyorsun diye tembih ederiz. Çünkü gerçekten bilimsel olarak ispatlanmış.
Evet. Peki hocam, e, M S hastalarında ne gibi belirtiler görülür? Yani biz o tanıyı koymak için hangi belirtileri görmemiz gerekiyor?
E, merkezi sinir sisteminin bir hastalığı olduğunu söylemiştik M S'in. E, dolayısıyla merkezi sinir sisteminin herhangi bir bozukluğuna ait herhangi bir bulguyla gelebilir. En çok bulgu duysal bulgulardır. Hasta elim uyuşuyor diye gelebilir. Kolum uyuşuyor, bacağım uyuşuyor diye gelebilir. Hatta bazen ağrıyla gelebilir ki biz buna nöropatik ağrı deriz. Ee, bir diğer ikinci en önemli e, belirtisi de güçsüzlük. Yine kolunda, bacağında, herhangi bir ekstremitesinde güç kaybıyla gelebiliyor. Baş dönmesi, denge kaybı, ellerde iş yaparken, düğme iliklerken, işte bilgisayar, yazı yazarken bir beceriksizlik. Der ki benim yazım bozuldu hasta. Ben çok güzel yazıyordum, ya böyle eciş bücüş yazmaya başladım. Ee, mesane problemleriyle gelebilir. Yani genç bir hasta idrar kaçırmayla gelebilir. Yine bağırsak problemleriyle gelebiliyor. Ee, daha bir önemli kısım görme kaybı. Yani bazen bize bu hastaları gözcüler gö- gönderirler. Çünkü optik siniri de etkileyen bir hastalık. Bulanık görüyorum. Göz ağrısı, ağrısıyla birlikte bulanık görme, puslu görmeyle hasta gelebiliyor. E, denge kaybı, baş dönmesi, e, konuşma bozukluğu, peltek konuşma, bütün bunlar bir M S belirtisi hmm. olabilir. Hatta bazı hastalar hani şey gelirler, e, hocam bizi işte yolda yürürken işte bunlar genç hastalar beni sarhoş zannediyorlar, işte adam sabah sabah içki mi içmiş diyorlar. Hani çekiniyorum çünkü dengesiz yürüyorum, hani e, dengemi sağlayamıyorum, zaman zaman düşüyorum diye e, geliyorlar hastalarımız.
Hocam şimdi siz bahsettikleriniz çerçevesinde baktığımızda beynin neredeyse her alanında, merkez sistemin her alanında, somatomotor alanda da, işte görme sinirinde, işte beyincikte, dengeyle ilgili birçok alanda hasar oluşturabiliyor.
Evet, evet, aynen öyle kesinlikle.
Evet. Hmm.
Nereyi tutarsa, tabii bu miyelin kılıfının hasarı mesela omurilikte olabilir, bacaklarım tutmuyor diye gelebilir. Bu plak, birazdan bahsedeceğiz plaklardan.
Hı hı. Evet.
O plaklar her nerede oluştuysa ona ait bir nörolojik belirtiyse hasta karşımıza çıkıyor.
Evet. Peki hocam, kimlerde görülür bu hastalık?
Ee, şöyle söyleyebilirim, kadınlarda biraz daha sık, kadınlarda iki buçuk üç kat daha sık erkeklere göre. Beyaz ırkta biraz daha sık. Yani yapılan bütün dünya çapında olan çalışmalarda hani siyah ırk ve sarı ırkta daha az, veya bizim gibi biz beyaz ırka ait biz ülkeyiz.
Hı hı.
Beyaz ırkta daha sık, kadınlarda daha sık.
Bu kadınlardaki sıklıktaki D vitamininin etkisinden kaynaklanan mı yoksa başka faktörler de var mı?
Ee, Aslında onu da çok iyi bilmiyoruz. Hormonal faktörlerin etkili olduğu söyleniyor. Ama D vitaminiyle de ilişkisi var. Ama tam olarak kadınlarda niye?
Aslında şöyle bir şey de var. Bütün diğer bağışıklık sistemi hastalıkları da kadınlarda biraz daha fazla. Romatoid artrit, yani iltihaplı eklem romatizması olsun. Evet, diğer işte miyasteni dediğimiz yine otoimmün deriz biz bağışıklık sistemi.
Otoimmün hastalıklar, evet.
Otoimmün hastalıklar kadınlarda yine otoimmün tiroiditler, hani tiroide ait otoimmün hastalıklar. Ee, bayanlarda biraz daha sık. Muhtemelen hormonal faktörlerin burada bir şeyi var, etkisi var.
Ha, yani işte vücut e, bağışıklık sisteminin güçlü tutulması e, herhalde kadınlarda birazcık daha hassas, narin yapıları dolayısıyla daha bağışıklık sistemi daha mı zayıf olarak hormonların etkisiyle tabii ki, değil mi?
O da bir e, teori olabilir ama kesin şu sebepten denilmiş bir nedeni yok.
Kesin. Hmm. Evet. Peki hocam bu hastalık bulaşıcı bir hastalık mıdır?
Kesinlikle bu bulaşıcı bir hastalık değil. Halkımız onu çok iyi şey yapsın. Kesinlikle hani bir yakınımız, bir tanıdığımız, bir komşumuz M S ise bu kesinlikle kesinlikle bir bulaşıcı bir hastalık değil. Hani o konuda emin olabilirler.
Yani <laughs> endişe edilecek ya ailemizde birisinde M S hastalığı varsa bana da bulaşır kaygısı gütmelerini gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değildir diyoruz.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil.
Evet. Peki hocam en çok hangi yaşlarda görülür bu hastalık?
Ee, ne yazık ki genç yaşın hastalığı. Ee, özellikle bütün dünyada yapılan bilimsel çalışmalarda genç bir insandaki kazalardan sonraki yeti yitiminin en önemli sebebi M S. Ee, bir yaş aralığı söylersek on beş kırk beş yaş arasında yüzde doksan beşinin bu yaş aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Ama tıpta biliyorsunuz iki kere iki her zaman dört etmez. Yani şey matematik gibi değildir. Bizim sekiz dokuz yaşında da M S hastamız çıktı. elli küsur yaşında da. Ama çoğunlukla hani bu aralığı söyleyebiliriz.
Evet.
Hatta aralığı daha da daraltırsak yirmi kırk yaşın hastalığı.
Evet. Hocam az önce aslında genetiklikle ilgili e, küçük bir açıklama yapmıştınız ama bu hastalık kalıtsal, kalıtsal bir hastalık mıdır veya kalıtsal hastalıktır diyebilir miyiz?
Yok, kalıtsal hastalıktır diyemeyiz. Dediğim gibi o Mendeliyen kurallarla geçişi falan söz konusu değil. Ama şunu söyleyebiliriz. Mesela ailesinde ya da anne babasında M S olmuş, M S varsa çocukta M S olma ihtimali anne babasında M S olmayan bir başka aileden biraz daha fazla.
Yani maruziyetler eşit şartlarda karşılaşıldığı zaman o, ailede olan kişide görülme sıklığı daha yüksek olabiliyor.
Evet. Aynen, evet, evet. Daha yüksek. Bu şekilde.
Yani sanki tipik diyabette de böyle değil mi?
Hı hı.
Aslında genetiktir ama e, şey e, şartlarını, e, çevresel faktörleri yerine getirdiyse genetik e, ailesinde olmayan kişilere göre daha fazla görülme sıklığı var.
Hı, aynen, aynen, evet. Ee, çevresel faktörlerin.
Bunu da aynı şekilde değerlendirebiliriz.
Kesinlikle hani epigenetik dediğimiz şey bu zaten.
Evet.
Hani kesinlikle çevresel faktörlerle birlikte hareket eden bir durum.
Evet. Peki hocam nasıl teşhis ediyoruz bu hastalığı?
Ee, M S e, önce klinik bir tanıdır. M S önce hastanın bize anlattığı şeylerle yola çıkılan bir tanıdır. Ondan sonra da bizim en çok elimizin altındaki en önemli aracımız e, M R.
M R görüntüler.
Manyetik rezonans görüntüleme. M R çok bizim için önemli. En önemli e, hatta tanı kriterlerini sağlayan e, olaylardan biri, e, araçlardan biri. Burada hani M R görüntülerin, mesela bir M S hastamızın, kendi M S hastamızın M R görüntüleri bunlar. Hani M S hastaları çok işte plağım var mı, plağım kaç tane, nerede plak oluşmuş diye çok merak ederler. Artık onlar bu plağın ne demek olduğunu bilir.
Plak olayını. Ha. Evet, biz de bilelim hocam, plak nedir?
Plak şu e, görselde de gördüğümüz şekilde normalde her tarafını gri bir şekilde görmeye çalış, görmeye alıştığımız beynin özellikle ak madde dediğimiz orta kısımlardaki küçük beyaz ovoid e, yapılar. Hani minik minik böyle elinde bastırmışsın da iz oluşturmuşsun gibi e, yerler.
Bir önceki görüntüde sanki daha mı belirgin?
Hani ilk görüntüde daha belirgin.
Evet, ilk, ilk görüntüyü alabilir miyiz Ercan Bey?
Hani ilk görüntü, evet, şu be, küçük beyaz şeyler, e, o, ne derler, e, yapılar.
Evet. Evet.
On, ha?
Beyaz cevher içerisindeki özelleşmiş, farklılaşmış gri noktalar şeklinde mi karşımıza çıkıyor bu?
De, e, yok, o yine orada miyelini etkiliyor. Beyaz cevherde de miyelin daha yoğunlukta olduğu için, yoksa aslında kortikal yapıları falan da tutabilir şey M S.
Miyelini. Evet, evet. Hı hı.
Ama daha çok hani en çok en tipik gördüğümüz, hani kafamızın karışmaması için e, bu gördüğümüz o beyaz noktalar ya da beyaz o yapılar, hiperintens yapı deriz. O miyelinlerini kaybetmiş demiyelinize alanlar, hani miyelini hasar görmüş yerler.
Evet.
Ee, birinci şeyde mesela e, kontrastsız bir, yani ilaçsız bir M R. Diğerinde de o e, şeylerin, o beyaz lekelerin bazılarının göründüğünü, bazılarının görünmediğini fark ediyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü o görünenler ilaç verdikten sonra kontrast tutmuşlar. Yani ilacı tutmuşlar, kontrast, o boyar maddeyi tutmuşlar. Bu aktif plağı gösteriyor. Yani orada kan beyin, kan beyin bariyeri bozulmuş. Oradaki bağışıklık hücreleri oraya toplaşmışlar. Orada bir iltihabi duyur, durum devam ediyor. Yani oradaki bir, iki, üç, oradaki dört plakta plak şu anda aktif.
Hı hı.
Aktif plak, hatta hani M S hastalarımız onu da bilirler. O ilaç tutmuş plak anlamına geliyor. Bir plak ilaç tuttuysa oradaki inflamasyonun ya da iltihabi durumun, hani iltihap deyince bu mikroplu iltihap olarak anlaşılmasın. Yine bağışıklık sisteminin oraya toplandığı ve oradaki şeyi böyle hazırda sağından solundan yediği bir durum, aktif durum.
Evet, evet, evet hocam.
Miyelin dokusuna.
Ee, peki hocam bu hastalığın tedavisi nasıldır? Nasıl tedavi edilir? Veya tedavi edilebilir bir hastalık mıdır?
Ee, E, şöyle, evet, kesinlikle tedavi edilebilir bir hastalık. Ben kendi ihtisasım ve kendi e, nöroloji uzmanlığım boyunca bile bu hastalıkla ilgili çok yeni ve çok güzel gelişmelerin olduğuna e, kendim şahit oldum. E, şöyle düşünelim, yani M S mesela bir diyabet gibi. Diyabeti silip süpürüp kökünden kazıyamadığımız bir hastalık ama çok güzel antidiyabetik ilaçlarla kontrol altına alıyoruz ve hastanın normal bir şekilde yaşamını sürdürmesini, yaşamını devam ettirmesini sağlıyoruz. M S de böyle. Burada hani M R'da gösterdiğim o plakların oluşmasını önleyen, plaklar oluşunca da plakların iyileşmesini sağlayan tedavilerimiz var. İkiye ayırabiliriz bu tedavi. Birisi atak tedavisi. Yani o plaklar ilk oluştuğunda, atıyorum herhangi bir hasta sabah kalktı, sağ bacağına basamıyor. Kesinlikle sağ bacağı iptal.
Yürüdü, etti, gün içinde bekledi, geçer, üstüne yatmışımdır dedi vesaire. Birkaç gün sürdü. Özellikle bir atakta hani bunun bir M S atağını olduğunu anlamak için birkaç gün de sürmesi lazım. Hani iki saat ayağım uyuştu geçti, bir M S belirtisi değil. Yani hastalarımız o konuda evhamlık, evham yapmasınlar. Birkaç gün sürdü. Bacağı uyuştu, basamadı ve bu üç dört gün sürdü, artık bir nöroloğa gelme ihtiyacı duydu. Biz M R'larını çekerek, bazı kan tahlillerini yaparak, hatta çoğu kez de omurilik sıvısı alarak, çünkü omurilik sıvısında biz bağışıklık hücrelerini, o bağışık hücreleri, immünoglobulin G dediğimiz bağışık hücreleri tespit edebiliyoruz. O bizi tanıya kesin götürüyor. Tanısını koyduktan sonra önce o atağını düzeltiyoruz. O bacağının uyuşmasıyla başlayan atağını. Orada da elimizin altında kortikosteroidler var. Yani kortizonlu ilaçlar.
Hı hı. Kortizon tedavisi.
E biz e, bir hafta kadar, on gün kadar çok yüksek doz kortizonlu, damardan kortizonlu tedaviler veririz. E, çoğu kez de bunu yatırarak veririz. E, çok ağızdan kortizonlu tedaviler bazı seçilmiş hastalar dışında kullanmayız. O on günlük, bir haftalık kortizonlu tedavimiz bu atağı ortadan kaldırır. Kaldıramazsa immünoglobulinin, daha doğrusu plazmaferez dediğimiz o bağışıklık hücrelerini temizleyen bazı yöntemler kullanırız. O, o da ortadan kalkmazsa daha farklı tedavi.
Aferez yöntemi kullanıyoruz.
Hem evet, evet, aferez, plazmaferez belli başka bağışıklık sistemi hastalıklarında da kullanılır.
Aferez yöntemiyle. Hı hı. Plazmaferez, evet. Hı.
Böylece o atağı yatıştırmaya çalışırız. Ama tedavinin hepsi bu değil. Tedavi bundan sonraki gelecek ataklara engel olmak için e, immün modülatör, yani immün sistemini e, düzenleyen, o kafa karışıklığını toparlayan tedaviler veririz. E, bunlar çoğu kez e, zaman zaman kan kontrolü yaparak, zaman zaman kontrole çağırarak ağızdan, kas içine, cilt altına ya da damardan verdiğimiz ilaçlardan oluşur.
Peki hocam bu ilk atak sürecindeki verilen o kortizonlar başka bir takım olumsuzluklara neden olabiliyor mu? O kortizon...
Evet, kortizon iki ucu keskin bıçak ama biz kortizonu birçok hekim arkadaş gibi bizim olmazsa olmazlarımızdan, yani doğru yönde doğru şekilde kullanırsak neden olmasın kortizon kullanabiliriz. Ama hastalarımız açısından mesela o kortizon verdiğimiz dönemde deriz ki kesinlikle tuzsuz yiyeceksin, kesinlikle tatlı hamur işi yemeyeceksin. Çünkü hani kan şekerini ve tansiyonu yükselttiğini biliyoruz. Bir de kadın hastalarımız çoğunlukla osteoporoza, yani kemik erimesine yol açmaması için hem D vitamini hem de kalsiyum açısından mutlaka destekliyoruz. Hatta zaman zaman fizik tedavi arkadaşlarımızdan da bu konuda yardım alıyoruz.
Evet, evet. Peki hocam bu hastalığın seyri nasıldır? Yani belli ilaçları tedaviye başladıktan sonra kontrol altına alınabiliyor mu?
Hı hı.
İnsanın ömrü boyunca artık bu hastalıkta yaşaması gerekiyor mu? Yoksa farklı dönemlerde farklı ataklar çıkartabiliyor mu karşımıza?
Aslında her ikisi de doğru. Şöyle, normal seyrine bırakırsa, bu M S normal seyrine bırakılmaması gereken bir hastalık. Normal seyrinde ne olur? Yani bizim o kullandığımız M S ilaçlarımızın hiçbiri olmasa ne olur? E, R R M S dediğimiz ataklı M S'ten bahsediyorum. Çünkü M S'in birkaç çeşidi var ama en sık gördüğümüz bu R R, yani ataklar ve düzelmelerle giden M S. En sık bunu görüyoruz ve en çok muhatap olduğumuz hasta grubu bu.
Bunu böyle hani ilaçsız bıraktığımız zaman atak olur, düzelir. Atak olur, düzelir. Atak olur, daha az düzelir. Atak olur, daha da az düzelir ve böyle ataklar biriktikçe hastanın yeti kaybı, mesela hani bacağındaki o uyuşukluğu olan yürüyemeyen hasta ataktan sonra tam düzelir. Belki de kortizon vermesek de düzelir ama ondan sonraki ataklarında hep bir belirti kalır, hep bir belirti kalır ve sonunda yani tedavisiz kalırsa ee, atıyorum belki yirmi yılın sonunda. O süre tabii hastadan hastaya değişir. Tekerlekli sandalyeye bile mahkum olabilir. Mutlaka e, M S kendi seyrine bırakılmaması gereken bir hastalık.
Evet. Evet hocam, e, peki e, bu hastalığı kontrol altında tutmak için e, ne yapmak gerekir? Aslında tedavisi ve seyri hakkında açıkladınız ama e, bir M S hastası bu hastalığı kontrol altında tutmak istiyorsa kendine düşecek noktalar nelerdir özellikle?
Evet. Neler yapabilir? E, bu da çok güzel bir soru. E, şöyle biz ataklarımızı ve atak önleyici tedavilerimizi veriyoruz. Hani immünmodülatör tedavi diye bahsettiğim şeyler. Hastanın bu konuda uyumu çok önemli. Çünkü biz zaman zaman deriz ki işte her ay gelip kan vereceksin. Hastalar biraz o konuda şey yaparlar. Her ay mı geleceğim? Ya da mesela subkutan iğnelerimiz vardır. Hani e, diyabet hastasının kendine insülin yapması gibi bizim immünmodülatör ilaçlarımızın bazısını hasta haftada üç kere kendine yapar mesela.
Evet, evet, evet.
Ben bunları hep mi yapacağım? İşte canımı acıtıyor, işte buralarım şişiyor, e, kızarıyor falan diye. Hani hasta uyumu çok önemli. Bu konuda özellikle M S hekimiyle yani kendi nöroloğuyla işbirliği içerisinde olup e, mutlaka hani doğru tedaviye yönlendirilmesi lazım. Bu tedaviye yönlendirildiği zaman e, hem ataklar çok çok daha seyrek geliyor, bazen sıfırlıyor, hiç atağa gelmiyor. Hem de atak öyle sekel bırakarak, bir belirti bırakarak düzelmiyor. O yüzden hani çok hani her, e, M S yok M S'li var deriz biz M S camiasında. Gerçekten hani her hasta için doğru tedaviyi seçmek lazım. Hekimiyle işbirliği içerisinde olan, doğruyu tedavi kullanmaya başlayıp ve devam eden hastanın başka nelere dikkat etmesi lazım? E birincisi sağlıklı yaşam. Hani hepimizde olması gibi düzenli uyuması lazım. Sağlıklı besinlerle beslenmesi lazım. Akdeniz diyeti deriz mesela. Biz Akdeniz diyetini öneriyoruz. Hani omega üçten zengin, e, baklagiller, her türlü sebzeler, e, protein ağırlığının balıktan ve beyaz etten e, kazanıldığı bir diyet. Hani Akdeniz diyetini E, hastalarımız ya da halkımız şeyden hani internetten araştırıp bulabilir. Hani neler yiyebilir.
Geçen haftaki programlarımızda biz konuştuk hocam zaten.
Ha süper, çok güzel.
E, Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Mücahit hocamızla da bu konuyu konuştuk.
Ha, çok güzel.
Akdeniz diyetinden özellikle bahsetti.
Kesinlikle M S için de bahsediyoruz. Öyle hani işlenmiş gıdalar, öyle paketli şeyler, hani sağlıksız fast foodlar falan bunları önermiyoruz. E, bir üçüncü şey tabii sigaradan bahsetmiştik. Hemen bırakıyorlar sigarayı ve hani Bırakamıyorlarsa bunun için özel yardım alıyorlar. D vitaminine e, hiç eksik olmaması lazım. Oldukça yüksek düzeylerde tutmaya çalışıyoruz. E, mesela güneş almaları lazım. E, zaman zaman güneşlenebilirler, güneşten faydalanabilirler. Burada bir şey de belirtmem gerek. E, sıcak M S'li hastaya iyi gelmez. O yüzden mesela biz hastalarımıza deriz ki güneş altında böyle uzun süre çalışmayacaksın. Mutlaka hani kendini soğuk tutacaksın, serin yerlerde duracaksın. O açıdan sıcak kaplıcalar, hamamlar falan da, saunalar M S hastalarımıza önermiyoruz. Ee, D vitamini zaman zaman dışarıdan kullanmamız gerekiyor. Gene B on ikiyi desteklememiz gerekiyor. Ee, bu anlamda hani sağlıklı yaşayıp sigarayı bırakıp normal rutin diğer her şeylerine devam edebilirler. Yani M S hastasıyım, şunu yapamam, bunu yapamam diye bir şey yok. Mesleklerine devam etsinler, okullarına devam etsinler. Yani normal yaşantılarında ben M S'liyim diye kafalarında bir böyle bir şey oluşturup kendilerini herhangi bir şeyden sakınmasınlar.
Ya şöyle, şöyle bir algı da ruh sağlığı hastalığı değil değil mi? M S yani bu konuda bir ruh sağlığı hastalığı değil, psikiyatrik bir hastalık değil.
Kesinlikle değil. M S psikiyatrik bir hastalık değil.
Yani nörolojik bir hastalık.
M S nörolojik bir hastalık. Yani orada M R'da gördüğümüz gibi elle tutulan, gözle görünen o plaklarımız, demiyelinizan alanlar ya da sinir hasarı M S'te çok bildiğimiz bir şey. Yani bir ruh hastalığı değil, bir psikiyatrik hastalık değil, yani depresyon değil, psikoz değil ya da bipolar değil.
Evet.
Şöyle bir anekdot var. M S hastalarımızda depresyon riski biraz daha risk, yüksek olabiliyor. O da tabii şöyle, tabii hani sürekli ilaç kullanmak zorunda kalmak, zaman zaman o ataklarla karşılaşmak.
Yaşam tarzının bozulması ister istemez.
Bu genç bir insan, hani aktif işin ya da öğrencilik hayatının içinde bir insan. Ya da M S tanısını ilk aldığı anda biz hastalarımızda bu tür depresif durumları görebiliyoruz. O zaman da psikiyatrist arkadaşlardan yardım alıyoruz. Ama kesinlikle temelde bir nörolojik hastalık.
Nörolojik hastalık. Evet hocam aslında birçok hastalıkta olduğu gibi ama M S'te de en önemli noktalardan, M S hastalarının en önemli uyması gereken noktalardan çok multidisipliner bir tedavi sürecini yürütmeleri gerekiyor değil mi? Hem yaşam tarzıyla hem hekimin uyguladığı tedaviyi çok düzenli bir şekilde uygulamalarıyla kontrol altında götürebiliyorlar.
Evet. Evet. Kesinlikle kontrol altına alınabilir. Son yapılan çalışmalarda da özellikle fizik tedavi ve egzersizin ve bazı sporların M S'in gidişatına çok iyi geldiği bulunmuş. Bunlar işte yüzme, bazı aerobik egzersizler. Bizim hani Tokat'ta belli bir çevrede, yani mesela hastaya gidip tenis oyna demek biraz zor. Ama çok güzel yürüyüş alanlarımız var. Çok güzel yürüyüş yerlerimiz var. Mutlaka her gün yürüyüşlerini yapsınlar. Her gün dışarı temiz havaya çıksınlar. Egzersizi bir alışkanlık haline getirsinler. Bu birçok diğer hastalık içinde böyle, birçok nörolojik hastalık içinde. Hani en basitinden Alzheimer için bile biz yürüyüşü, egzersizi öneriyoruz.
Yürüyüşlere, egzersizlere, evet.
Fizyoterapist arkadaşlarımızdan ve fizik tedavi arkadaşlarımızdan da bu konuda çok yardım alıyoruz. Bazen mesela kortizon verdik, atağı kısmi düzeldi. Tam düzelme elde edemedik. O zaman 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 bazı aldıkları fizik tedavilerden hani yüzde yüze yakın hastalar düzelme sağlayabiliyorlar.
Evet hocam aslında büyük oranda bahsettiniz ama bu konuda sizin de tabii ki çalışmalarınız var.
M S tedavisi konusundaki son gelişen teknolojiler nelerdir ve bu konuda herhalde çok büyük çalışmalar var, değil mi?
Evet, yani nöroloji camiası içerisinde e, en hızlı ilaç tedavisi ve yeni keşifler konusunda en hızlı ilerleyen dal M S, multiple sklerozla ilgilidir. M S tabii bin sekiz yüz altmışlardan beri biliniyor ama e, şimdi yani yakın zamana kadar belki bir kırk yıl öncesine kadar kortizondan başka bir şey bilmiyorum. Ama şimdi e, bildiğim kadarıyla on yediye yakın onaylı M S ilacı var. Türkiye'de de bunları verebiliyoruz. Bazen dediğim gibi aylık serumlar şeklinde, bazen altı aylık serumlar şeklinde ki bunlar yeni çıktı. Bağışıklık sistemini bir taraftan baskılarken bir taraftan da o kafası karışık bağışıklık hücreleri, o lenfositler, T lenfositler, B lenfositler, R, R, o kafası karışık olanları ortadan kaldırırken bir taraftan da yeni ve artık doğru çalışan lenfositleri ortaya çıkaran tedavilerimiz var. E, hatta bu konuda kök hücre tedavileri de e, çalışmalar arasında ve bazı merkezlerde uygulanıyor. Otolog e, hematopoietik kök hücre transplantasyonları. E, bir diğer çok güzel gelişme, biz mesela mesela hasta tanıda çok geç kaldı ve işte M S'inin ikinci, üçüncü, dördüncü senesinde artık hani böyle e, topallayarak yürürken ya da işte iyice denge bozukluğu oluşmuşken gelebiliyor. Yeni çalışmalar o olan hasarı da tamir eden ilaçları bulma yönünde. O çok heyecan verici. Çünkü mesela sinir hücrelerini bilirsiniz, kendisini çok fazla yenileyemez aslında.
Evet.
O yüzden önemli olan hasar görmeden tedavi etmek ve bizim ilaçlarımızın çoğu bu yönde. Ama bu yeni gelişmeler ve yeni araştırmalar o hasar gören yapıyı da tamir eden, hani dejenerasyonun karşısında rejenerasyon sağlayan, yani yeniden o sinir hücresini ve miyelini e, tamir eden e, ilaçları bulma yönünde çok e, son faz üç aşamasına gelmiş çalışmalar var.
Evet, evet, çok çok önemli bir e, süreç.
Hani kısa da B T K inhibitörü deriz biz onlara. Onlarla ilgili belki hani iki üç sene sonra da onları konuşmaya başlayacağız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Peki hocam, ben son olarak şöyle sormak istiyorum. Ee, yani bir hastalığa yakalandıktan sonra tedavi etmek gerçekten e, hem zorlu bir süreç, hem insanda psikolojik yıpranmalar, yıkıntılar, hem maliyetli bir süreç.
Kesinlikle evet. Maliyeti de yüksek.
Aslında en önemli şey o hastalıktan kendimizi korumak, uzak tutmak.
Hı hı.
M S konusunda da böyle söyleyebileceğimiz noktalar var mıdır? Yani kendimizi nasıl koruyabiliriz bireyler olarak?
Şöyle, <laughs> şöyle diyebiliriz. Yani genel olarak söylediğimiz şeyler, biz hastalarımıza da hasta yakınlarımıza da şunu söyleriz. Bir sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşamı hani bütün diğer hastalıklar gibi öneriyoruz. İşte sağlıklı beslenme, stresten uzak yaşama, stres bu konuda önemli tetikleyicilerden.
Kesinlikle.
Yani bizim M S hastalarımız hani zeminde işte onun genetik ve çevresel faktörleri dururken yoğun bir stresin arkasından M S atağıyla karşımıza çıkan hastalarımız var.
Birçok hastalığın tetikleyicisi zaten stres.
Düzenli uyku, düzenli yeme, doğru beslenme, stressiz bir yaşam, sigaradan uzak bir yaşam, genel olarak hastalarımıza önerdiğimiz, bütün hastalarımıza önerdiğimiz şeyler.
Bütün hastalarımız, evet.
Çok teşekkür ederiz hocam. Yani bizi gerçekten e, toplumda duyduğumuz ama birazcık bize sanki halk olarak kapalı kutu gibi duran M S'i e, tanıttınız, aydınlattınız.
Rica ederim. Hı hı. Gören, evet. Hı hı.
Çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de son olarak şunu söylemek isterim. M S yani insanların korkup kaçacağı ya da bir yerde izole edip dışlayacağı bir hastalık değil. Sizin de hatırlattığınız gibi bulaşıcı bir hastalık da değil. Hani M S sinir sisteminin birçok diğer hastalığı gibi herhangi bir hastalığı. O yüzden hani M S hastaları da hiç hani bu tanıyı aldık, e, biz ne yapacağız artık hani bitti falan, her şey bitti falan diye kesinlikle düşünmesinler. Çok yeni ve çok iyi tedavileri olan, çok iyi takip edebildiğimiz bir hastalık. O yüzden rahat olsunlar.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, her hafta farklı konularda ve farklı konuklarımızla insanı konuşmaya devam ediyoruz. Sağlıcakla kalın.
Pek çok yapının kusursuz bir şekilde bir araya getirilmesiyle oluşan insan vücudunda gizemli yolculuk. Yaşamın devamını sağlayan koruyucu hekimlik uygulamaları. Organizmanın yapısını bozan yaşam tarzı, çevresel faktörler ve biyomedikal uygulamalar. En yeni geliştirilen tedavi yöntemleri. Hepsi ve daha fazlası her perşembe sağlık söyleşilerinde.